Merhaba, ben Mehmet. Bugün sizlerle birlikte şu
Yunanistan.
ya da böyle.
Türkiye sen kim bir gerçeksin? Sen bu kadar mı güçlüsün?
Bu insanlar bunları nasıl yapıyor? Gelin sizden kısa bir sürede bahsedelim. İlk olarak World Race'in Empire Miles adlı bu oyunu yüklüyoruz. Yükleyin, ondan sonra oynaya basın. Aha. İşte siz böyle bir ekran kasılmıyor tabii ki. Met, Met diye bir ekran kasılıyor. Şimdi diyelim ki bir yeni map oluşturmak istediniz. Orada her şeyin detayından bahsedeceğim. O yüzden bu videoyu kesinlikle kaydırmayın ya da izimi bırakmayın. Altıya tıklıyoruz. Burada üç tür seçenek var. En üstteki seçenekte dünya oluşturmak mümkün değil. Alttaki seçenekte rastgele bildiğiniz mena dünya. En alttaki seçenekte bildiğiniz hiçbir şey yok. Rastgele bir şey yazalım işte. Ya da map yazalım. Story'e değil, tıklayın. Story'e tıkladığınız zaman dünya oluşuyor. Tabii reklam çıkıyor. Abi tamam her şeyi anladık da şu bundan ne olacak diye düşünebilirsiniz. Sinir. Şimdi rastgele bir şey yapalım. Mesela şu kilide tıklayın, bu açılıyor. Ve rastgele bir devleti İngilizce bir şekilde aradık ya da bir devletin üstüne tıklayıp onun üstünde yapabiliyoruz. Tamam, şimdi rastgele bir şey olsun. Bu maddeden çıktım. Ama, ama sen oradan yani kontrolü ne zor ya. Heh, tamam. Bunu buraya alın. İşte video çekmek için bunu kullanıyorum ama ben normalde modernize kullanıyorum. Rastgele bir şey oluştururum mesela. Hmm, nasıl bir şey yapsak? Ha, buldum. Şimdi rastgele bir şey değil mesela. Kullanıcıyı açın. Tabii sesi kısın o da.
Tamam. Bir şey anladım. İki tane kullanıcı aynı anda kullanamadığım için size kısa süre örnek vereyim. Hmm, doldurun, toprak verin, alın. Yani dolduracaksınız. Mesela şöyle. Basıldığınızda böyle hafif toprak gezeceksiniz. Ondan sonra rastgele konuşmak oluşturacaksınız. Seni tamamen yok edeceğim diye. Böyle böyle yapacaksınız. Tamam. Şimdi bunu daha diğerlerinden nasıl yaptığını göstereyim. Lütfen. İlk olaraktan CapCut'a girin. Zaten bu önemli ya da fotoğrafları gezeceksiniz. Hangi fotoğraf olarak fotoğraflara girmeniz sizin için daha önemlidir. Fotoğraflara tıklayın. Ve oluşturacağınız videoyu yapın. Tabii ben şu an oluşturmadım çünkü yapamıyorum. Yani rastgele bir şey oluşturalım. Mesela şurada böyle video. Tabii videolarda biraz sıkıntılar yaşandı. Ondan dolayı Modern abimizde de sıkıntı olabilir. Videoyu daha yeni başlayacağım. Neyse, konu bu değil sonra. İkinci olarak oluşturduğunuz videoyu nasıl keseceksiniz? Ee, diyelim ki oluşturduğunuz videoyu düzenleye tıklayın. Alttaki düzenle kısmı. Burada şöyle bir tuş var hemen yanındaki. Bunu short video yapmak istiyorsanız sıfır on altıya, dokuz on altıya video yapmak istiyorsanız dokuz on altıya dokuz yapmak gerekiyor. Short yapıyorum. A'daki şeylerden kurtulunuz. Bu önemli. Zaten görüntü kirliliğini açıyor. Ya tamam. Tabi biraz daha yukarıdan çekin ki videolar daha iyi olsun. Kopyalı kaydedin. Bu kısmı kopyalar bittiğini sayalım. Kopyalandı. Sen CapCut'a girelim. Ya da ketçap nasıl okunuyorsa. Reklam çıkıyor. Bunu geçelim. Yeni projeye tıklayalım. Buradan mesela rastgele siz seçelim. Şunu seçelim. Sanki olmuş gibi davranıyorum ama hiçbir zaman böyle olmuyor. Bunu silelim buradan. Bunu deyin ki istemediğiniz bir tab mı çıktı burada? Düzenleye tıklayın. Bu tarafta istemediğiniz taraf bastırdığın anda böyle tıklayın bakın. Eğer en, en başta böyle. İkiye ayrılıyor. Siz videoyu hafif hafif itiyorsunuz. Evet bu. Bu hiç farkında olmuyorsunuz. Tabi böyle Tamam, diyelim ki fazladan video eklemek istediniz. Buradan videoyu ekliyorsunuz. O Pakistan'da şey toprak alıyor. Tabi yan kanalları kısmadım ben. Çünkü vakit kalmak istemedim. Kısa bir video yapmak istiyorum. Tamam, sen her şey tamam abi. Bunların konuşma metinleri nerede? Tabii bunu da söyleyeyim. Metin ekleye tıklayın. Bakın metine tıklıyorum. Orada metin ekleye tıklıyorum. Rastgele bir şey yazalım mesela. Hmm. Merhaba yazalım. Ee, ondan sonra bunu Hindistan üstüne. Ondan sonra da Hindistan bayrağı koyayım ki Hindistan demiş. Hindiya. Tamamdır. Hadi bunu her şeyi anladınız değil mi? Tamam mı? Ama bunlar niye konuşmuyor? Mesela sessiz geliyor. Altta metin okuma diye bir tuş var. Buna tıklayın. Burada program var. Bunları kullanmıyorum. Türkçe'ye tıklayın. Ve şöyle bir şey karşılanıyor.
Merhaba.
Duydunuz mu? Diğer şeyler yapmak istiyorsanız da yapabilirsiniz. Bunun boyutunu ayarlayabilirsiniz. Mesela şuraya kadar merhaba desin, şuraya kadar merhaba demesin. Tamam, her şeyi anladım. Bazı videolarda e, şey var mesela Hindistan'ın üstüne bir Hindistan şöyle suyun üstüne mesela nerede var? Ha. Bak suyun üstüne Hindistan bayrağı olduğunu düşünün. Hindistan böyle şeyler var. Bunu nasıl yapacağız? Diyelim ki bir şey bulun, seçin ve kaydedin onu. Düzenleyin mesela. Bildirimlere tıklayın. Bildirimlere tıklayın. Buradan istediğiniz ülkenin üstüne koyun. Görselleri tamamen size kalmış bir şey. Ben buna karışmam. Böyle yap yapmak istemiyorsanız da yapmayın. Sanki Hindistan demiş gibi oluyor. Tamam, basit aslında. Bayağı bir basit. Tamam, her şey bittiğinizde dışarı tura tıklayayım. Tamam, her şey bitti. Oldukça basitti. Ama hala kafanız karışıyorsa ben size bunu söyleyeceğim, merak etmeyin. Kafanız karıştı ya da anlamadığınız kısımlar varsa yorum atmayı unutmayın. Ben böyle anlayabilirim. Ona göre farklı videolarda çekebilirim. Görüşmek üzere. Bye. Bu arada hep bilgi olsun. Size sonraki videoda Pro kullanımı, beleşe kullanımı göstereceğim. Yani CapCut Pro'yu bedava kullanmayı göstereceğim. Ben de burada videoyu düzenliyorum neredeyse bitmişti. Bunu da haberiniz olsun.